Evet dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz diyorum. Yeni bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. pes 6 oynayacağım PlayStation 2'de. Inter Juventus maçı. Ben Inter'im arkadaşlar. Maç başladı. Bildiğiniz gibi Adriano şeyde Inter'de. Gayet güzel kadro. Figo var abi. Abi kadrolar efsane. İbrahimovic. İbrahimovic o zaman saçları kısaymış herhalde. Oyunda öyle yapmışlar. Ben de öyle kısa diye hatırlıyorum ama Vieira. Zorluk derecesi yüksekte oynuyorum arkadaşlar bildiğinize. Piero'yu tutun abi. Del Piero niye saçsız? Onlar saçını mı kesti lan? Bazen hatalar olmuş olabilir arkadaşlar. Del Piero. Aa, attı Trezeguet. Trezeguet çok tehlikeli bir topçu biliyorsunuz ki. Ulan Cordoba. Zanetti. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bunlar önemli. Adriano atamadı. Zorluk derecesi yüksek bir maç arkadaşlar. Takımda güçlü çünkü. Bakalım neler olacak, merak ediyorum. Yarı alanımızdan çıkamadık Inter'le. Kim o abi? İsmini söyleyemiyorum. Del Piero. Del Piero! Gol yiyor Inter. Del Piero. Saçları sıfıra vurmuş. Del Piero. Çok tehlikeli. 3 numara mı yaptım Del Piero? Saçların hali ne? Yere gidiyor herhalde. Del Piero. Ama golünü de attı. Inter'le güzel bir gol yedim. Inter'in forması da şu an. Adriano. Adriano şu ana kadar bekleneni veremedi. Chiellini. Nedved. Bir tutsun şunu. Bunun içinde top. Göremedim. İbrahimovic koşması lazım. İbrahimovic egoist takılıyor. Cambiasso. Vieri. İbrahimovic. Şimdi top Adriano'da. Adriano. Adriano baktı etrafına. Tutamadı. Kimseyi göremedi orada. Trezeguet'e attılar. İnanamıyorum. Del Piero. Trezeguet. Trezeguet. Orta. Gelmedi. Javier Zanetti. Çok pas hatası yapıyoruz. Nedved. Orta. Ne tehlikeli geldi.
Oo. Julius Caesar'da kaldı top. Şimdi Grosso. Grosso. Adriano. Adriano ne yapıyorsun? Figo. Figo kaleci. Buffon muhtemelen iyi çıkardı. Dejan Stankovic orta. Kafa gelmedi. Tehlikeli geldi az önce Inter. Ama sonuç alamadı. Del Piero. Del Piero gidemedi. Vieira. Sahada çok dinamik bir oyuncu. Cambiasso. Adriano geçerse büyük tehlike. Adriano. Buffon. Adriano tam vurdu. Buffon çıktı. Topu müdahale etti. İnanılmaz. İnanılmaz. İbrahimovic. İbrahimovic. Adriano baktı etrafına. Adriano. Adriano uzaklardan iyi vurur. Çok kötü bir şut. Top İtalya'dan Brezilya'ya gitti arkadaşlar. Adriano. Dediğim Camoranesi. Camoranesi. Camoranesi'den Cambiasso. Dejan Stankovic. Şimdi İbrahimovic. İbrahimovic yine Adriano kaçtı. Adriano kaçtı. Aldı topu Adriano. Adriano aradan oynamak istedi. Nereye? Buffon. Tecrübeli kaleci. Trezeguet. Camoranesi. Camoranesi. Adriano çok çalışıyor bugün. İbrahimovic. İbrahimovic baktı etrafına, döndü dolaştı. Adriano'ya attı. Adriano aldı topu. Şimdi kimde top? Orada bir çarşamba pazarı oldu ama alamadılar topu. Adriano yine aldı topu. İnanılmaz bir adam gerçekten. Yine top kaybı. Yani Adriano tüm topları alıyor. Ama Interli futbolcular o topları kaybediyor. Camoranesi. Camoranesi. Del Piero, Trezeguet dışarıya. Trezeguet. Dışarı attı. Şimdi Ivan Cordoba. Javier Zanetti. Figo. Vieira. Nereye? Offside. Offside. Lemina. Adriano. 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 Attı Brezilyalı Adriano. Del Piero buradaysa ben de buradayım dedi. Benim saçım da 3 numara dedi. Adriano büyük sevinç. Ezildi adeta şu anda sevinçten. Adriano.
Brezilya'nın hırçın çocuğu. Brezilya sokaklarının hırçın çocuğu Adriano attı golü. San Siro'da. 1-1. Yarı bitmeden güzel bir gol geldi Inter'den. Gerçekten 3 numaraların savaşı adeta diyebiliriz arkadaşlar. Zebina. Adriano. Yani bu maç eğer Inter lehine kazanılırsa Adriano'nun payı büyük. Çünkü tek başına Adriano top oynuyor diyebilirim. Tek başına. Tek başına bir Inter. Efsane Adriano. İbrahimovic. Figo. Luis Figo. Baktı. Döndü. Bir şeyler yaptı. Topu kaybetti. Paul Nedved. Del Piero. Kovac. Dejan Stankovic aldı. Stankovic. Gatli. Zanetti. Vieira'da top. İyi çıkardı. İbrahimovic de kaldı. Top kaybı. Mükemmel bir mücadele gerçekten. Trezeguet, Del Piero. Del Piero iyi sıyrıldı. Chiellini. Chiellini. Nereye? Zebina. Orta. Del Piero'ya gelmedi. Cambiaso. Şimdi hızlı hücum şansı. Luis Figo. Luis Figo. Baktı nereye? İbrahimovic'e. İbrahimovic geçer mi? Geçti. İbrahimovic. İbrahimovic kaleci. Geçemedi kaleciyi. İbrahimovic geçemedi. Şimdi nereye? Orta. Kaç. Inter bastırıyor. Inter bastırıyor. Orta. Kafa. Nereye? Bir kafada. Şimdi top Juventus oyuncularda kaldı. Del Piero'da kaldı. Del Piero. Del Piero gidiyor. Nereye gidiyor? Önü bomboş. İnanamıyorum. Kaleci Julio Cesar. Cambiasso. Vieri. Figo. Adriano. Adriano. Kendi İbrahimovic. İbrahimovic. Adriano'ya verdi. Defans dikkatli. Adriano'yu boş bırakmamaya çalışıyor Juventus savunması. Ivan Cordoba. Ivan Cordoba. Kafayı zorladı ama alamadı. Chiellini'de top. Nedved. Nedved. Gerçekten güzel bir karşılaşma izliyoruz.
İyi sıyrıldı. İbrahimovic yoruldu diyebilir miyiz? Camoranesi. Camoranesi orta. Julio Cesar bekledi orada ama neyi beklediğini anlayamadık. Camoranesi kullanıyor. Bir kafa direkten döndü. Yine mi Del Piero göremedim. Chiellini. Nedved. Figo. Hızlı hücum şansı Figo. Figo'dan Adriano. Adriano'dan İbrahimovic. İbrahimovic geçemedi. Geçemedi İbrahimovic. Geçse Buffon'la karşı karşıya kalacaktı Vieira. Şimdi kim o? Chiellini. Chiellini. Kovac. Zebina. Son 15 dakikaya girdik sevgili futbol severler. Zebina. Camoranesi. Vieira. Top kaybı. Camoranesi. Camoranesi gidiyor. Bir şut kaleci Julio Cesar. Neler oldu orada? Penaltı bekliyor Juventus. Penaltı yok dedi. Şimdi İbrahimovic. İbrahimovic'ten Adriano. Adriano. Adriano dışarıya. Adriano. İkinci golü çok yaklaştı Inter. San Siro'da. Dışarı attı. Bonson. Kovac. Kovac. Riskli bir pas. İbrahimovic. İbrahimovic gidiyor. İbrahimovic kaleci Buffon. İtalyan file bekçisi yemiyor. Buffon. Boumsong. Chiellini iki ataktan yararlanamadı Inter. Pavel Nedved. Nedved. Çok dikkatli. Nedved. Orta korner. Son dakikalar nefes isteyecek. Nedved'de şimdi top. Nedved orta. Uzaklaştırdı. Top kimde kaldı? Adriano bu. Gelmedi. Zebina. Zebina. Camoranesi büyük bir hata. Vieira. Vieira'dan da büyük bir hata. Camoranesi. Zebina, Adriano. Baktı İbrahimovic'e. İbrahimovic arkadaşlarının gelmesini bekliyor ama kimse gelmiyor. İbrahimovic tek başına orada. Nedved. Bir dakika uzatma dedi. Tepkiler var San Siro'da. Kovac, Boumsong, Chiellini, Kovac, Juventus bir puana razı gibi. Del Piero, Camoranesi bomboş. Camoranesi. Zebina son atak. Uzaklaştırıyor Inter. Ve maç bitiyor. Inter 1, Juventus 1. Dostlarım videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.